Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, tabi Matrix gözlüğümüzü bırakalım şöyle.
Şimdi keşfedecek.
Teşekkür ediyoruz gözlük için. Şimdi arkadaşlar biz birinci konuyla ikinci konuyu işlemiştik. Onları kısa bir özet geçmek istiyorum tekrardan. Bizim üçüncü kitabın birinci konusu maksur, mankus, memdut konusu vardı. İkinci konuda e, mukarebe fiilleri dediğimiz başlığı efalül mukarebeydi. Bunları kısa bir özet geçmek istiyorum. beş dakika bilemediniz yedi dakika on dakika şeklinde yapmak istiyorum. Öncelikle birinci konudan başlayalım. Değerli arkadaşlar. Ee, şimdi maksur konusu var arkadaşlar. Maksur konusu e, sonunda elifi maksura olan isimlere maksur konusu diyoruz. Aslında bu birinci konu ne konusu? Takdiri irab konusu. Yani konu takdiri iraptır. Takdiri irab Arapçada kimlerde var derseniz sonunda elifi maksura olanlar, bir de mankus isimler diyeceğiz. Tamam? Şimdi maksur isim sonunda elifi maksura olanlar. Burada önce bunu tanıyacağım, sonra nahivde ne işime yarıyor? Nahivde ne bilmeliyim? Onu yapacağız. Başka da bir şey yok burada. Peki. Maksur dedik ki sonunda elifi maksur olan ne gibi? Örneğin Kübra, Büşra, Mustafa, Müsteşfa gibi kelimeler. Sonunda işte elifi maksura olan isimlere maksur isim diyoruz. Peki maksur isimlerde bilmem gereken ne? İrabın tamamı. Tamamından kastımız şu. Bir ismin kaç hali vardı? Üç hali. Raf hali, nasb hali, cer hali. Her üç halde takdiri diyorsunuz. Takdiren merfu, takdiren mansup, takdiren mecrur deyip bitiriyorsunuz. Memdut isimlerde bilmeniz gereken tek bir şey var. Sonunda elifi memdude olan isimler memdut isim oluyor. Bu kadar. Peki irabı neyle? Zahiri irab dediğimiz bildiğiniz normal damme, fetha, kesra alıyorlar arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken başka bir şey yok. Son olarak ayrıntı burada var. Mankus isimler arkadaşlar sonunda y olup y'den önce kesra olan isimlerdir. Mesela örnek verelim. El-Kadi, El-Radi, El-Raşi, El-Baki, El-Baki gibi kelimeler. Bunlarda peki ne bilmem gerekiyor? Bunlarda şimdi dikkat edin, iki durumda takdiri. Yani raf halinde, cer halinde takdiri diyorsunuz. Peki nasb halinde normal fetha zahiri ortaya çıkıyor. Tamam? Bu şekilde böyle planlanıyor. Peki burada bilmeniz gereken başka bir olay da şu. Elif lam varsa sonunda y vardır. Elif lam yoksa sonunda y'nin yerine ne getiriyorsunuz?
Tenvin.
Tenvin getiriyorsunuz. İki yer hariç, elif lam yoksa iki yer hariç Y düşer. Onun yerine tenvin gelir. Peki neresi o iki yer? Bir, nasb durumunda y geri gelir. Bir de muzaf olduğunda kadı el mahkemeti diye örnek vermiştik. Buralarda y elif lam yoksa da gelir diyoruz. Mankus isimler, ayrıntı bu kadar. Gelelim ef'al-i mukarebe konusuna ve son konu. Üçüncü konumuzda edevat-ı şarttı. Ona da daha sonra geliriz. Burada kısa bir özet geçmek istedim. Zaten bunların detaylı ayrıntıları var sayfada. Şimdi arkadaşlar öncelikle konu başlığımız mukarabe fiilleri. Ef'alül mukarebeyi üç başlığa ayırıyorum. Bakın birincisi ef'alül mukarabe. Birincisi aynı zamanda başlık da konunun başlığıdır aynı zamanda. İkincisi ef'alül raca, üçüncüsü ef'alül şuru. Bunların önce anlamını bilmemiz lazım. Nedirler, ne işe yarıyorlar, kullanımları nelerdir, niye ayrı bir başlık olmuş? Bunları hatırlayacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ef'alül mukarebe, mukarebe fiilleri demek Türkçe'de yaklaşma, eylemin yaklaştığını ifade eden fiillerdi. Türkçe'ye nasıl çeviriyorduk bunları? Mek üzere, neredeyse, e yazdı, düşe yazdı, neredeyse gelmek üzereydi, neredeyse geliyordu falan diye çeviriyoruz. Bunlar iki tane fiil. Kâde, yekâdu'ya dikkat. Orada bir ayrıntı söylemiştik. Evşeke yuşiku bunun e, burada en de geliyor, oraya dikkat. Şimdi gelelim asaya. Reca, umut ifade eden fiillerde asa kullanılıyor arkadaşlar. Asa, umulur ki, umarım ki şeklinde tercüme ediyoruz. Son olarak da ef'al-i şuru dediğimiz, şuru demek başlama demek. Başlama fiilleri. Yani neye başlıyorsunuz? Eyleme başlama fiili. Bakın burası önemli. Birkaç tane fiil var. Onlar ehaze, bede'e, şera'a, ceale, tafika, hebbe, enşe'e. Peki bunlar ne anlama geliyor? Başlama fiilleri bunlar. Peki ne zaman başlama? İşte konuyu bunlarda detaylı bilmem gereken en önemli noktaya geliyorum şimdi. Peki bunlar ne zaman mukarebe, reca, şuru fiilleri diye adlandırılırlar? Oraya gelelim. Şimdi bunlar kâne ve grubu gibi amel ediyorlar. Yani kâne ve grubu ne iş yapardı? Mübteda haberin başına gelip e, onları merfu ve mansup yapardı ya. Merfu ve mansup yapardı. Hani hatta biz şöyle demiştik. Fiil, fail, mef'ul şeklinde düşünün demiştik. Peki isim ve haber alıyorlar. Bunlar da isim ve haber alıyorlar. Aynı kâne ve grubu ne iş yaparsa bunlar da o iş yapıyor. Tek bir fark var. O da bunlar isim ve haber alıyor ya. Haberleri her zaman muzari fiil olmak zorunda. Peki o zaman şöyle. Bunlardan sonra muzari fiil yoksa ne olur? Şu örnekte olduğu gibi tam fiil olur. Tamam? Bu kadar. Bakın buradaki ehaze aldı demiyorum.
Niye? Çünkü bu başlama fiili nereden anladım?
Baş.
Devamında ne var?
Muzari fiil.
Muzari fiil. Yani haberi muzari olacak demiş. Peki buna neden başlama fiili demiyorum? Çünkü devamında muzari yok.
Muzari fiil.
Fiil, fail, mef'ul, tam fiil. O zaman bunlardan sonra muzari yoksa tam fiil olur. Burada bir not daha söylemiştik. Asadan sonra direkt bakın isim ve haber geliyor ya. Haberleri muzari fiili olacak demiştik. Bir de bunlarda muzari fiillerin başına en geliyordu. Kimlerde en geliyor? Evşeke'de en geliyor. Asada en geliyor. Şunlarda en gelmiyor. Muzari'nin başına en yok. Şuru fiillerinde en yok. Asada en var. Evşeke'de en var. Kâde'de en yok diyoruz. Muzarilerin başında. Peki burada bir konu daha vardı. Onu hatırlayalım hemen. Asadan sonra direkt, evşekeden sonra direkt en gelirse yine tam fiil oluyor ve o enle başlayan kısım fail oluyordu demiştik. Yani örneğin mesela burada asa et-tiflu işte en nokta nokta en yakra'e şeklinde dersem asa burada reca fiili diyorum. Bakın irab yaparken reca fiili, ondan sonraki gelen ismidir diyorum. Enle başlayan muzari kısmı da müevvel mastar haberi oluyor. Ama asadan sonra direkt en gelirse asaya tam fiil diyorum. Enle başlayan kısma müevvel mastar fail diyoruz değerli arkadaşlar. Kaç dakika oldu?